Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir video çekiyoruz. Bu videoda gerçek sırları öğreniyoruz. Şimdi arkadaşlar adminin yanına gideceğim. Bu arada kanalımı desteklemeyi unutmayın. Tanıdıklarınıza da bu kanaldan bahsedebilirsiniz. Şimdi adminin yanına hızlıca gidiyoruz. Vardık. Arkadaşlar bunları geçiyoruz şu an hızlıca. Erkek kardeşimi gördün mü? Nimda burada benimle birlikte PKXD sakinlerini karşılayacaktı diyor. Ama burada değil. Nerede acaba? Fotoğrafını çektim. Arkadaşlar şu an mağaraya gitmek istiyorum. Kesin mağarada Nimda. Biliyorum. Ama yine de hadi. Acaba nerede? Arkadaşlar şimdi ben emin değilim nerede olduğunu ama ben yine de mağaraya bakayım diye düşünüyorum. Yine de ben bir göz gezdireyim yani. Belki başka bir yerden çıkacak, ben mi? Yani ben PKX yöneticisi falan değilim ondan. Ya da ben de kreatör falan olmadığımdan daha bilmiyorum. Evet ama zaten kreatörler de bilmiyor bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben kreatör olmak istiyorum. Ondan size bir kere daha söyleyeyim. Lütfen kanalımı desteklemeyi unutmayın ve al sana Nimda burada. Al sana Nimda burada. Burada. Demiştim size. Bilim insanı tam ama işte bunları geçelim. Bunlar önemli değil. Ben yine de bakıyorum. Neyse. Nimda'nın dediği önemli ama. Buralarda hiç böyle şeyler görmemiştim. Benim yarasalarım böyle şeyler yapmaz. Acaba bunları ne yapmış olabilir? İzleniyormuşum gibi hissediyorum falan diyor. Tehlikede olmakta fayda. İşte tehlikede olduğunu düşünüyor ve öyle galiba büyük bir ihtimal. Fotoğrafını çekelim. Ay kötü oldu bu fotoğraf. Siliyoruz arkadaşlar. Kapak fotoğrafımı yapmak için fotoğraf çekiyorum da. Bu oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tavuk. Tuta tuta. Arkadaşlar şurada bir tavuk var. Tavuk. <laughs> Arkadaşlar tavuk zaten belli. Nimda'yı izlediği. Bir önceki güncellemede arkadaşlar bildiğiniz üzere bir tavuk bir yeni gelen evden Nimda'ya bakıyordu. Ben de orada anlamıştım zaten böyle bir şey olduğunu ama yine de hadi bir dahaki güncellemede gelirse düşünürüm o konuyu dedim. Arkadaşlar şu an bakmaya gidelim. Yani fotoğraf çekeceğim arkadaşlar, bir saniye. Çektim.
Arkadaşlar bu arada yandan azıcık ses gelebilir. Çünkü gece çok geç oldu. Annem de uyumamı istiyor ama ben bu videoyu çekeceğim derken uyuyamıyorum. Arkadaşlar neyse, şuraya da tutup bir şey koyayım. Dur, burası kötü oldu. Ay, burası kötü oldu ya. Fotoğrafı. Bu arada arkadaşlar şeyimi takip etmeyi unutmayın, Yoni profilimi ve de fotoğraflarıma like atarsanız çok sevinirim. Neyse. Bu arada arkadaşlar siz de bana böyle güzel petler verin ve kanalıma lütfen abone olun. Bir kere daha söyledim bakın. Yani çok istiyorum. Neyse hadi. Şimdi arkadaşlar bu video bu kadar değildi. Arkadaşlar video bu kadar değil. Birazcık daha var. Ama şimdilik kapatıyorum. Ve görüşürüz. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar yine merhaba. Şu an acayip aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar Glitch ve Flicker nerede? Arkadaşlar Glitch ve Flicker nerede? Şu an yazıyorum arkadaşlar. Nerede? Glitch ve Flicker nerede? Nerede? Glitch ve Flicker nerede? Flicker neler planlıyor? Bunları öğrenmek için bir dahaki bölümümde, yani bir dahaki güncellemede bence belli olacak. Ve görüşürüz. Bay bay. Gerçekten görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.